Peki şimdi senin yavrunun kafası aşağıda duruyor.
Hı, o hazır.
Olması gerektiği yerde. Ekrandan bak bakalım şu. Burası başının yukarıdan aşağı doğru bakıyoruz. <clears throat> Sağdan sola çapıydı. Burası başının çevresi. Gayet normal gözüküyor. Tam göbeğinin ortasına geldi. Bak şu. Bacak kemiği bu ekrandaki. Şu. Burası karnı.
Hı, kocaman.
Bebişin. Evet, tam şöyle bakıyoruz. Karnının çevresi. Bak bu hareket eden kalbi. Kalp atışları gayet normal. Poposuyla diz kapağı arasındaki kemik. Karnımız belki kafamız aşağıda. Şöyle yüzünü görebilir miyim diye bakıyorum da. Yüzü saklı.
Hiç göstermedi.
Bak yanak, şu tombik olan şey yanağı.
Hı.
Şöyle. Bak şurası sol gözü. Bak sağ gözü aşağıda. Şurası hafif ağzı. Hepsi böyle aşağıya doğru bakıyor şu anda. Bak şunlar kordonu bebeğin. Peki böyle tepe taklak duruyor. Kafası burada. Karnı burada. Kolları bacakları da senin sağ tarafına doğru almış gibi duruyor. Evet, güzel.
Tombik bir bebek olacak sanki.
Her şey gayet iyi gidiyor. Bakalım tombik bebek olacak mı? Hemen sana söyleyeyim. Şu anda sen otuz bir hafta bir günlüksün. Bebeğin ortalama ölçüleri otuz iki hafta. Yani dört beş gün önünde ama çok öyle anlamlı bir şey değil. Tamam, ağırlığı bir kilo altı yüz doksan beş gram, yani bir kilo yedi yüz olacak neredeyse. O da gayet iyi gözüküyor. Yani senin için, senin boyunu posunu düşünürsek hani bu bebek normal bir bebek. Peki şimdi senin yavrunun kafası aşağıda duruyor.
Hı, o hazır.
Olması gerektiği yerde. Ekrandan bak bakalım şu. Burası başının yukarıdan aşağı doğru bakıyoruz. <clears throat> Sağdan sola çapıydı. Burası başının çevresi. Gayet normal gözüküyor. Tam göbeğinin ortasına geldi. Bak şu.
Bacak kemiği bu ekrandaki. Şu. Burası karnı.
Hı, kocaman.
Bebişin. Evet, tam şöyle yapıyoruz. Karnının çevresi. Bak bu hareket eden kalbi. Kalp atışları gayet normal. Poposuyla diz kapağı arasındaki kemik. Karnımız, belki kafamız aşağıda. Şöyle yüzünü görebilir miyim diye bakıyorum da. Yüzü saklı.
Hiç göstermedi.
Bak yanak, şu tombik olan şey yanağı.
Hı.
Şöyle. Bak şurası sol gözü. Bak sağ gözü aşağıda. Şurası hafif ağzı. Hepsi böyle aşağıya doğru bakıyor şu anda. Bak şunlar kordonu bebeğin. Peki böyle tepe taklak duruyor. Kafası burada. Karnı burada. Kolları bacakları da senin sağ tarafına doğru almış gibi duruyor. Evet, güzel.
Tombik bir bebek olacak sanki.
Her şey gayet iyi gidiyor. Bakalım tombik bebek olacak mı? Hemen sana söyleyeyim. Şu anda sen otuz bir hafta bir günlüksün. Bebeğin ortalama ölçüleri otuz iki hafta. Yani dört beş gün önünde ama çok öyle anlamlı bir şey değil. Tamam, ağırlığı bir kilo altı yüz doksan beş gram, yani bir kilo yedi yüz olacak neredeyse. O da gayet iyi gözüküyor. Yani senin için, senin boyunu posunu düşünürsek hani bu bebek normal bir bebek.